Öncelikle e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ünye Sanayi Sitesi kurulurken burası Ünye'nin en ücra bir köşesiydi. Tabii yıllar sonra biz yolun kenarına sanayi sitesi kuramadık ama yol sanayi sitesinin kenarına geldi. Yani çevre yolu sanayi sitesine gel-, geldi. Ve buradan çevre yoldan çıkan araçlarla beraber sanayimizin girişinde ve çıkışında büyük bir yığıntılar oldu. Kontrolsüz girişler, her gün kazalar, e, olmaya başladı. Tabii Ünye'nin nüfusu o günlerde yirmi sekiz bindi. Şimdi oldu yüz elli sekiz bin, yüz kırk bin civarında oldu. Yazları üç yüzü buluyoruz haliyle. Biz ve Ünye'deki basın, sizler, Ünye'deki siyasilerle olmak üzere, e, daha önce büyükşehir olmazken biz karayollarına müracaatımızı yapmıştık, e, kontrollü geçişlerle ilgili. Ancak tabii sonradan ordumuz büyükşehir olunca burası büyükşehire aktarılmış oldu. Büyükşehirdeki yetkilerimiz bizim çağrımızı, bizim isteklerimizi ve buradaki sıkışıklığı görüp ve, e, iki bin yirmi yılının programına burayı almış oldular ve iki bin yirmi yılının son günlerinde başlayıp iki bin yirmi bir yılının başında şu an görmüş haliyle görüyoruz zaten. Araçlarımız geliyor, karma, karmaşa yok, kontrollü bir şekilde duruyor, kontrollü bir şekilde çıkıyor. Şu an Ünye sanayimiz biraz daha bu seviyede rahatlamış oldu. Biz bu konuda emeği geçen tüm siyasilere, tüm bürokrasiye, şahsım, yönetim kurulum, esnaf ve sanatkarlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Ben ilk önce e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler, Başkan Vekilimiz Adem Atik, e, Ulaşım Daire Başkanımız Abdülkadir Hatipoğlu ve tüm ekibine ilk önce teşekkür ederek başlamak istiyorum. Burası sanayi sitesinin giriş noktası Saraçlı Mahallesi'nden. Burada özellikle maddi hasarlı ve yaralanma trafik kazaları çok oluyordu. Buradan e, biz birçok sefer e, bunun yapılması için Sayın Büyükşehir Belediyesi'ne e, başvuruda bulunmuştuk. En sonunda sağ olsunlar, e, Allah razı olsunlar, e, bizi dinlediler ve buraya çok güzel bir kavşak yaptılar, ışıklandırma yaptılar ve halk da çok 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 memnun. E, kazaların ve özellikle yaralanmaların e, önüne geçtiler. Vatandaşlarımız hem sanayi sitesine rahat rahat gelip giriş çıkışlarını yapabiliyorlar ve de e, çok rahatlıkla buradaki yukarıda köyleri köylerine giden minibüslerin ve diğer araçların işte özellikle çarşamba günü rahat bir şekilde kazasız belasız evlerine ulaşmalarını sağlıyorlar. Benim mahallemde bir ilk öğretim okulu ve bir orta öğretim ve Özürlüler Okulu var. Ve, ve benim mahallemden, Yunus Emre Mahallesi'nden, Liseler Mahallesi'nden, Çınarlık Mahallesi'nden gelen öğrenciler var. Ve bu öğrenci toplamı üç bin tane ilk öğretim ve ortaokulu sayarsak üç bin tane yaklaşık öğrenci var.
En şey özürler şeyini saymıyorum. Ve burası yoğun oluyor. Buraya bir üst geçit şart ve yapılma yeri de müsait. Yani müsait olmasa, üst geçitin yapılacak yeri müsait olmasa amenna. Ben bunu kaymakam beyimize de söyledim. Kaymakam beyimiz oraya vazgeç, yani bir ışık öngördü. Ben ona da razıyım. Yani e, arabalar, araçlar geldiğinde çocuklarımız yahut da velilerimiz ışığa basar, kırmızı yanar araçlara ve okula giderler.
Neler olurdu?
Burada haftada iki güne bir devamlı kaza oluyor. Burada kavga oluyordu. Bu ona yol vermiyor, ona yol vermiyor. Şimdi bir rahatlık var. Herkes bekliyor, geçiyor.
Aynen. Kontrol sağlanmış oldu.
Tabii.
Yani can,
Kavga da oluyordu, kaza oluyordu. Üç günde bir, iki günde bir kaza oluyordu burada.
Aha. Can ve mal güvenliği de sağlanmış oldu.
Tabii tabii çok çok iyi oldu. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Şimdi biz iç kısımda olduğumuz için pek o kadar göremiyorduk ama duyduğumuza göre iki günde, üç günde bir e, olduğunu duyuyorduk. Ama ışıkların oluşu gerçekten çok güzel oldu. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten de Aziz Usta'nın dediği gibi o burada iş yeri olduğu için onun devamlı gözünün önünde oluyordu burada. O daha çok bu işe vakıftı. E, ama bu şekilde gerçekten güzel oldu yani. Hakikaten emeği geçenlere e, çok teşekkür ederim. Başkanımın e, çok uğraşları oldu bu konuda. <laughs> Ama sonuçta da e, bir şeye muvaffak oldu yani.
Kavşağın yapılması bizim için çok daha düzgün bir şey oldu. Çok teşekkür ediyoruz bizim Ünye Sanayi Sitesi'nin başkanına ve e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz.
Yok dedik ya, kaza olsun ama ölümlü kaza olsun.